Burayı pembe yapıyorsun değil mi?
Evet, bunu pembe yap.
Yapayım bakalım.
<laughs>
Pembeşko.
Vücudunu tekrardan şey yap.
Evet.
Ayaklarını pembe yap. Şey yap, pembe çok uyumuyor mu?
Olur, uyar tabii. Güzel olur.
Ama benim de. Ama gerçekte olsun.
Neresini pembe yapayım aşkım?
Ayaklarını, parmaklarını.
Pembe. Pembe. Parmakları pembe. Pembe yapalım parmakları. Arkadaşlar bugün biz sahilde resim yapıyoruz.
Yemeğimi sonra yedirdim, ben hiçbir şey yemedim valla.
Tamam yavrucuğum. Duruyor orada her şey. Onları yiyebilirsin.
Kapibara, kapibara.
Kedi bara kedi bara kedi bara kedi bara bara bara.
Kapibara,
Kedi baya kedi baya kedi baya. Ne ne.
Aşk kardeşi kafasında boyayın da bitiyor benim yaşım.
Hadi bakalım.
Sana kardeşini boya. Şu
Gözlerini hangi renk yapsam acaba?
Gözlerinin içleri yapışıyor ya, beyaz kalsın.
Beyaz kalsın. İçlerini hangi renk yapayım acaba? Sence şu mor olmaz. Şununla mı yapsam acaba? Ne dersin?
Evet.
Bununla iyi olur. Şu ortası kalsın değil mi?
Evet. Ortasına yap.
Ortasını mı yapayım? Kenarlarını?
Evet.
Ha, Ha.
Kenarları beyaz kalsın. Bizim kenarlar beyaz ya.
Okey tamam, ne bileyim anlayamamışım. Özür dilerim. Tamam. Neyse silgim var. Orayı silebilirim herhalde.
Evet. Ama gözü silme sakın.
Tamam.
Kapibara gözü güzel yapma. Ondan
İyi mi?
Evet.
Gayet güzel oldu.
Bunlar niye?
Bunlar kaşlar.
Hayır hayır, kaşların şey bir yerde antenleri olsun böyle.
Anten mi olsun?
Yüzünü yapmadan önce düşünecektin kaşlarına.
Doğru söyledin.
Bunu anten
Anten gibi yap bakalım.
<laughs>
Peki bayağı. Saçlara bak be. Kıvay kıvay.
Saçlarını da yaptım.
Çok güzel olmuş. Harika.
<laughs> Ama komik oldu birazcık.
Hoş.
Vücudu kapibara benzedi ya.
<laughs> Aynen.
Vücudunu da şey yap.
Ne sarı yapalım. Hadi bakalım.
Ya da şey yap, bu farklı renk olsun.
Hangi?
Yeşil yap.
Yeşil olsun. Bakayım. Yeşil. Tamam. Yeşil yapalım. Vücudumuzu da yeşile boyuyoruz.
Kulaklarını da nasıl yapayım? Kulaklarını şu kırmızı mı? Neyse bunu da boyayayım.
Tamam, onunla boyayalım aşkım. Olur. Şimdi böyle boyayalım boyayalım.
Kulaklarını şey yapacağım. Bunların kulaklarını, bu küçük yerlerini pembeye boyayayım.
Ha evet olur. Tamam.
Dışlarını da ten renginde boyayayım.
Ten rengi.
Şunla.
Tamam.
Şunla boyayayım kenarlarında.
Olur.
Baba ya, baba.
Aa. Aman tanrım.
Ne?
Bu normal kuruşun kalem.
Kuruş kalem.
Yani ten rengi değilmiş.
Hı?
Olsun olsun.
Birazcık yavaş yaptın sanırım. Yavaş yaparsan ten gibi görünebilirdi aslında.
Sorun değil. Sorun yok aşkım. Sorun yok baby. Şunu da yapayım istersen.
Evet, bunu yap.
Ha, tamam.
<laughs> Ama küçük ya.
Olsun.
Çok tatlı.
Güzel olur. Bakalım bakalım nasıl olacak. Hmm. Pika pika Pikachu.
Vücudunun devamında da ten rengini yap.
Ha, bununla yapalım değil mi?
Vücudunun.
Kahverengi bu da. Ten rengimiz yokmuş. Evde bıraktık herhalde.
Evet, ben çok almadım çünkü bu kutuyu aldım.
Hı hı. Tamam canım.
Artık ben bunları da kullanacağım.
Sorun yok.
Ben sadece bu büyükleri kullanmayacağım.
Tamam. Bak. Tabii ne kadar güzel oldu, gördün mü?
Evet.
Evet. Nasıl?
Bak.
Hmm.
Gözlerini şöyle yapalım.
Yapalım bakalım. Hı hı, güzel oldu. Koyun desem koyun değil.
Ben
Köpek desem köpek değil. Değişik bir şey oldu bu.
anne yaşlı kapibara, yaşlı da köpek. Bak yaşlı da kedi, yaşlı da koyun, yaşlı da garip kulaklar, yaşlı da insan, yaşlı da yaşlı da salyangoz senin atanları.
Evet. Ya. Oo. Doğru. Her şey var. Ha, evet. Salyangozu antenleri. Doğru. Çok güzel.
Yaşlı da insan işte, şatı insan gibi ya işte.
Hmm, evet. Doğru.
Garip kulaklar.
Doğru.
Bir de koyun kulaklar.
Tontiş de burada. Evet aşkım.
Düğme yapayım mı kendime?
Eva, bunun adı neydi? Arkadaşımız Pink.
Pink.
Ve arkadaşımız
Toşbik.
Toşbik. Ve ördeğimiz Tontiş ve Eva.
Bunu kapatsana, kapat. Merak et tontiş.
Meraklı Tontiş yani. Hep birlikte buradayız.
Anne şunu kapatsana.
Kapatalım. Kapağını kapatalım. Nereye koydum annem?
Böyle kapatayım.
Nereye koydum annem?
Böyle kapatayım.
Nereye koydum?
Böyle kapatayım.
Allah Allah, çok ilginç.
Koyacak.
Dur dur dur, bulacağım ben onu. Korkma.